Bu videomuzda gümrük polis oyunu oynuyoruz. Bir gün az önce bir tane bölüm oynamıştım. Bu ne bir şey oldu. Galiba bir yere gideceğiz. Tam anlamadım. Allah. Lan çık. Böyle bir şey olduğunu ben de daha yeni öğrendim. Yani saçma bir oyun demeyin arkadaşlar. Ben de böyle bir şey olacağını bilmiyordum. Şimdi buradan gidelim. Allah. Abi kontroller çok kötü. Bunu nasıl süreceğim lan ben? Bas. Herkese vursam ya şöyle. Polisim ya. Üf. Allah. Oğlum diğer tarafa dönemiyorum bak. Bas. Drift atacağım. Ya yapamıyorum. Dur. Uhu. Da hayır. Gitmeyecekmişim. Bir şey diyeceğim. Hız kurallarına uymalı mıyım bundayken de? Bence uymalıyımdır. Allah. Araba parçalanmadı. Çok iyi. Lan. Heh. Boşluğa <laughs> düşüyordum. Şimdi. Burada mı? Yok. Çok güzelim. Allah. Bence bu oyunu bana oynatmamalılardı. As. Evet geldik. He, toplamı kişiler buraya koyuyorum. Tamam. Tamam. Ha geri geldik. Nereye gideceğiz? Ayak izlerini takip ediyorum. Daha oyuna yeni başladığım için. Çatışmam var. Allah. O ne? Lan yardımcılar. Tek ben mi geç çatışıyorum lan? Allah Allah Allah. Ben şunu at. Kaç lan kaç. Benim buluyoruz lan. Benim buluyoruz sanki. Allah Allah. Ya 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 ya. Vurma lan. Gel lan. Oy, gıdıcı amca. Üçüncü güne başlayalım. Ne diyor? Bla bla bla. Onun odasına git. Geldim. Merhaba memur, bazı kaçakçılar aranıyor. Tamam. Aranıyormuş, tamam. Biz gidelim hemen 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 hemen. Buradan basıyoruz. Şartayı çekiyoruz. Kaçma lan. Lan. Uf. Şimdi. Belgeyi ver bakalım. Sana böyle böyle böyle. Şimdi ismin yanlış. Seni dünyaya şeye sokmayacağım. Araba markası bölümü. Evet. 1985'te evet. Araba İzin yok. Hadi görüşürüz. Hadi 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 hadi. Daha çok işim var. Çık git 100 dolar. Hehe. O benden gerçek polis alır ya. <laughs> Bir sonraki aracı ha. Kaçma lan. İsim bu değil. Yanlış. Tamam, onu biliyoruz. Bu değil, 1985. 2020 yanlış. Şimdi sana giriş izni yok. Hadi hadi bak, ismini yanlış yapmışsın. Bana sorma. Neden reddediyorsun diyor. Sana ne abicim, canım ister. Belki yaparım, belki yapmam. Ha, bir sonraki ver. Uy abi. Ma diyor, iş yanlış. Böyle araba markası Pire, evet 1925 odamı M sahip adı. Hi tamam. Tamam. Sen geç. Hoş geldin dünyaya. Oha, rastgele bastım ha oradayken ama. Bak harbi çok zor ama. Kaç bir iki kişi kalmış. Arkadaşlar bu iki arabadan sonra da video bitecek. Ondan sonra bu, evet doğru. Evet doğru. Ya şeyi yanlış, tamam. Şey, yaşı yanlış. 30 değil. 39 olacak o. <laughs> Arkadaşlar bu videonun sonuna geliyoruz bu arabadan sonra. Lan gel bana. Videoyu bitireceğim neyse. Daha dur dur. Ha bunu inceleyeceğiz, bir bakalım. Şurada dur. Şurada dur, bir ışık çıkar şöyle. Uzaya doğru gideceğiz şimdi. Tamam, adamın vücudunda bir şey yok. Arabaya geri dön. Hadi. Geç arabanı. Bir araba. Araba da çok çirkin abicim ya. Şimdi yalan söylemeyeyim ya. Grafikler biraz kötüymüş. İyi olsaymış neyse. Evet, evet, doğru. Evet doğru. Verdim. Hadi geç. Geç. Çabuk ol ya. İşimiz gücümüz var. Bu videoya kadar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Ya bakmayayım ya. Görüşürüz. Uyuyayım mı ya? Neyse hadi sizin için yapacağım ya. Video bitmeden sonra olmaz. Lan oğlum bak. Harbi zorlayıcı bir oyuna geldim ya. Zor oyunları severim. Keşke böyle bir şey. Aa. Gel buraya. Lan aynı adam değil mi? Bu değil. Yanlış. Evet. Evet.
Tamam. Bu videoya kadar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hemen uyuyalım. Görüşürüz.